Ben yeni gelen önlemleri tam bir ikiyüzlülük olarak değerlendiriyorum. Çünkü hani bir ay öncesine kadar ya kısıtlamaların hepsi kaldırıldı, kongreler yapıldı ve ondan sonra yeniden kısıtlamalar yapılıyor ki kısıtlamalar da sadece hani halk özelinde gene sermaye sahiplerini koruyor, gene insanlar işe gidiyor, geri gidiyor ve hani ikiyüzlülük olarak görüyorum ve şeyde çok hani ikiyüzlülük, seksen dört milyon sorumluyuz denmesi de ikiyüzlülük, hani halk ne uygulanıyorsa onu yapıyor sonuç olarak. Ama sen kongre yaparsan, işte oraya gidersen, insanları çalışmaya zorunda tutarsan, işte kısa ödenekleri ödemezsen ve insanları işten çıkartırsan bir şekilde gerçekleşir yani.
Ya yeterliliği konusunda çok bir, bir şey söylemiyorum çünkü bunu o kadar insan toplanıp e, bilim kurulu olsun ama bence önlemlerin birçoğu saçma mesela. İnsanlara işte alanlarda yemek yedirilmemesi söyleniyor ama kendi gözümüzle görüyoruz. İnsanlar otoparklarda oturuyor, köşelerde yemek yiyor. Bence o daha sağlıksız bir şey. Ha, onun yerine hani önlemli bir şekilde açık olması daha iyi olabilir. Hani insanların daha şey e, daha sıkı tutularak e, yine yemek yemesine izin verebilir. Mesela şu an buraya baktığımız zaman herkes iç içe, hani hiçbir önlem yok yani. Aslında alınan önlemlerin sadece kağıtta kaldığını görüyorum ben yani. Sokağa bir yansıması olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama okul açısından baktığımız zaman çok e, arada kalıcı bir şey. Şimdi hani okula gidilmesi gerekiyor. Özellikle okula yeni başlayan birinci sınıflar veya dokuzuncu sınıf işte liseye yeni başlamış öğrenciler için okula adapte olabilmesi açısından gitmesi gerekiyor. Ama bir yandan da özellikle ilkokuldaki öğrenciler için o tedbiri sağlayamayacakları için çok tehlikeli olacağını düşünüyorum. O yüzden yani çok arada kalınası bir durum. Yani tam buna hani şöyle olmalı veya bu olmamalı diyebileceğim bir şey yok yani. Sonuçta iki tarafında kötü yanları var.
Şöyle yani cidden pandemi politikalarıyla hükümetin ideolojik politikalarının paralel olması ne kadar garip hani. Hiç yani madem bir senedir bu politikalar uygulanıyor, buna rağmen harita kıpkırmızıya dönmüş vaziyette. Hani tamamen ideolojik yaklaşılıyor ve dediğim gibi çok düşünmüyor ki iki yüzlülük dedim, iki yüzlülük de oydu hani hükümetin iftar yapması, Erdoğan'ın iftar yapması yani tamamen iki yüzlülük, tamamen bir burjuvasi meselesi yani elit meselesi. Hani yukarıdakiler ne derse kendi işlerini yapıyorlar. Ondan sonra işler kötüye gittiği zaman da işte halk sorumlu, kaçmanın en kolay yolu.
Önce ya, geçen sene açıkladığı bir konuşmada şey diyor, işte ben sorumluyum bunlardan diyor. Ondan sonra son açıklamasında hepimiz işte seksen dört milyon sorumludur diyor. Bütün suçu bize atıyorlar zaten her şeyde. Zaten hani kocanın açıklamaları tutmuyor hiçbirinin, yani hepsini de, hiçbirini de tutmuyor açıkçası.
O yüzden komik buluyorum ben yani bunu.
Bence aşı hiyerarşisi doğru, e, kağıtta doğru ama e, son özellikle sosyal medyada görmüşsünüzdür. E, kağıtta sıralanan değil de insanların ünleriyle sınırlanan bir sıra var. Hani e, Serdar Ortaç olsun, bunun gibi diğer ünlülerin e, aşı olması gibi olaylar var ve bu çok yanlış bir şey çünkü benim etrafımdaki işte normal şartlarda aşı olması gereken insanların bu süreç içerisinde aşı bulamıyorken saraydaki veya işte o taraftaki insanların rahat bir şekilde buna erişebilmesi beni üzmüştü. Özellikle aşının ilk çıktığı zamanlarda hani biz e, kendi aile büyüklerimiz için aşı almaya çalışıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, sıkıntı çıkıyor, olmuyor ama diğer tarafa baktığımız zaman e, böyle bir sıkıntının olmadığı, aksine çok rahat bir şekilde erişilebildiğini görüyoruz ki e, herhangi bir şekilde orada bir statüsü veya e, vasfı olmadığı halde sırf e, orada bulunabildiği için olması bana çok saçma gelmişti.
Ramazan'la ilgili açıklamalar zaten biraz komik. Yani bilmiyorum, bir devlet başkanının ya da devlet görevlilerinin işte yasak açıkladıktan üç saat, iki saat sonra toplu iftar yapması bayağı komik ama bu sadece mesela Twitter'da konuşulan bir şey. Yani hani başka sosyal medyada görülmüyor. Zaten oy veren kesim her dedi, denilen şeye inandığı için sadece üniversite öğrencileri bir şeylerin farkında.
Biz herhangi bir şekilde dışarıda bir şeyi, bir sesimizi duyurmak istediğimiz zaman maalesef korona tedbirleri nedeniyle kelepçe vuruluyor. Yani e, bu konu çok işin en pislik konusu zaten. Hani e, bu virüsün sadece sanırım muhalif kesimi etkilediği bir olay var herhalde. Neyse şimdi çok <laughs> konuşmayayım da. <laughs> Yani hani bunun dışında dediğim gibi kongrelerin yapılması, hani bilmiyorum daha önce hiç kongre kayıtlarını izlediniz mi? Gerçekten lebalep e, görüntüler var ama onun dışında herhangi bir konser veya herhangi bir e, eylem veya gösterinin yapılması yasaklanıyor. Bu bence korona altında insanları baskıya almanın bir kalıbı olarak düşünüyorum. Yani insanları baskıya almak için oluşturulmuş bir kalıp. Çünkü son zamanlarda baktığınız zaman her şey koronanın da etkisiyle çok hızlı bir şekilde rezaletleşmeye başlıyor. Bu, bunu ülkenin her yerinde görebiliyoruz, hukukunda görebiliyoruz, ekonomisinde, eğitiminde. Yani aslında sistemlerin e, bize sunulan, bizim paramızla bize sunulan sistemlerin hepsinin yamayla yapıldığını ve paramparça olmak için çok hazır olduğunu gördük. Ve bunu görmemizi engellemeye çalıştıklarını düşünüyorum. Yani eğitime baktığınız zaman bir virüste paramparça oldu, hukuk zaten hiç bütünleşmemişti. Ekonomi deseniz hani e, yalpalıya yalpalıya ilerlerken son tekmesini de yiyip savruldu. Hani bu tarz sorunların olması ve bunların e, belli bir kesim kötü etkileyeceği için engellenmeye çalışmasının kalıbı olarak düşünüyorum.
Şöyle, en büyük sorun ben burada şeffaflık olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şekilde hiçbir veri paylaşılmıyor ve hani neyin ne olduğu bilinmiyor çok fazla. Yani örneğin diğer ülkelere baktığımızda yani İsrail'in nüfusunun çoğu aşılandı ve bütün veriler hani şeffaf bir şekilde yayınlanıyor. Hangi aşıdan ne kadar alınıyor, işte BioNTech mi, Sinovac mı? Yani Türkiye'de hükümet ne isterse o oluyor ve hani bu insanlar düşünce, düşünmesinden dolayı değil, hani nereye yaranabilirlerse, hangi politikadaysa ona göre davranılıyor ve çok da umursanmıyor. O yüzden hiçbir şekilde inandırıcı gelmiyor Çin aşısında ısrar olması. Hani beni şaşırtmıyor. Olmaması gerekiyor ama şaşırtmıyor çünkü hani demokrasiden uzak bir ülke <laughs> haline geldi. Ne kadar şu an oturduğumuz parkına başka demokrasi parkı olsa bile hani <laughs> cidden liberal demokrasiden çok uzaklaştık. Otoriter bir devlet, hani yaklaşık da oligarşlar tarafından yönetiliyoruz yani. O yüzden elitler ne derse oluyor.
Mesela ben e, turizm sektörü üzerinde eğitim alıyorum. Hatta e, şu anda da iş görüşmelerine gidiyoruz. Yani yakın zamanda işe başlayacağız ama hani sağlık çalışanlarına yapıldığı gibi bize de yapılması gerektiğini düşünüyordum. Çünkü bunun sebebi biz de sürekli insanlarla yakın temasa geçeceğiz ve hani hatta şu anda da halihazırda çalışan sektörün içindeki insanlar sürekli insanlarla yakın temasta ve e, bir hizmet verme söz konusu. Özellikle de bu işin ön büro ve mutfak tarafı e, sürekli insanların ya yüz yüze birebir geçtiği ya da insanların eli değdiği şeyleri işte mutfak kısmındaki çalışanlar için onu tüketim söz konusu. Hani sağlık çalışanlarına gösterildiği gibi bize bence de bize bir öncelik gösterilebilirdi ama maalesef biraz önce de dediğimiz konu gibi <laughs> bize değil de belli bir zümreye öncelik gösteriliyor. Ses çıkartmaya çalıştığımız zaman saçma kalıpların altında eziliyoruz.
Kendimizi, kendi insanımızı aşı yapmamız gerekirken dışarıya aşı veriyoruz, hediye ediyoruz. Ee, yani maske bile dağıtamamışken dışarıya aşı vermemiz, hediye etmemiz, bağış yapmamız çok saçma. Zaten daha yeni altmış beş yaş üstü insanlar neredeyse hani hiçbiri olmadı. İşte mesela öğretmenlerin, özellikle lise öğretmenlerinin aşılanmaması ve bir sürü öğretmen e, öldü yakın zamanda. Mesela ilkokul öğretmenlerini aşılayıp ilkokulları kapatmaları gibi e, saçma bir politika uygulanıyor şu anda. Yani gençlerin de aşılanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani şu an gözüktüğü gibi herkes dışarıda ve çok fazla korona olan insan var. Ben de yakın zamanda korona oldum. Zaten verilerin hiçbiri şeffaf değil. Hiçbir, hiçbir verinin şeffaf olduğunu düşünüyorum. Zaten turizme yönelik şu an bir adımlar atılıyor. Sadece önemli olan turizmmiş gibi davranılıyor.
Yani ben ODTÜ'de okuyorum ve hani o da yetersiz olduğunu düşünüyorum. Okul hani bazı şeylere reaksiyon almakta zayıf olduğunu düşünüyorum. Örneğin mesela okulumuzda şu anda bir merdiven konusu var. Sürekli boyanıyor. Hani okul bu merdiveni bir haftada boyarken kötü giden bir online eğitimi bir yıldır hala düzeltemedi. İnanılmaz bir ders yükü var. İşte öğretmenler dersten düşebiliyor.
Sistem yeterli değil. Hani ders alırken sistem kapanıyor, sınava girerken sistemimiz kapanıyor. Hani yönetim bununla uğraşmak yerine başka başka şeylerle uğraşıyor, daha ideolojik şeylerle uğraşıyor. Biz hani çok değer gördüğümü hissetmiyorum o yüzden.
Bir sıkıntı yaşamadım ama yeterli bir şekilde de eğitimimi aldım söylenemez. Çünkü online'dan aldığın eğitimin çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Bence hiç üniversite sınavı şu an yapılmamalı, yapılmamalı bile. Çünkü bunun sebebi sadece olan yasaklardan değil, hat, hani insanların psikolojik açıdan yeterliliği konusunda ben şüphe duyuyorum. Çünkü bundan dört ay beş ay öncesine kadar sadece evdesin, yaptığın hiçbir şey yok ve kapanmışsın yani, kötü bir psikolojik durum. Dışarıya çıkamıyorsun, çıksan da etrafındakileri ve kendini riske atma gibi bir durumun var. Hani ben o yüzden bu senenin es geçilmesini en mantıklı e, seçenek olarak buluyorum.
Ki anlamıyorum. Okulda zaten çok kötü. Ee, son açıklanan şeylerin de saçma oluşuyor. Mesela sekiz ve on ikiler sanırım okula gidebiliyor. Ee, ama diğerleri gidemiyor. Online'dalar ve zaten online eğitime ulaşamayan bir sürü öğrenci var. Yani eğitime direkt ulaşamamak çok kötü bir şey. Ki üniversite öğrencilerine ben çok zor ulaştığını düşünüyorum. Hani çoğu insanın evinde ne interneti var ne bir elektronik cihazı var. Biz çok zorlandık diye düşünüyorum Türkiye olarak. Dediğim gibi hani eğitime ulaşamayan bir sürü insan var. Hani benim mesela dönemimde atıyorum derse girmesi gereken iki yüz elli kişi varsa altmış kişi falan girebiliyor şu anda. yetmiş kişi giriyor. Yani çoğunun maddi sıkıntısı var. Eğitim bu konuda zaten normalde de kötüydük. Şu an online eğitimle bir şeyleri kapatmaya çalışıyorlar. Mesela E B A açıklaması çok e, saçma. İşte şu kadar tıklanma aldı falan. Zaten olması gereken bir şey. E B A tıklanması az bile hatta yani. Çünkü öğrenciler ulaşamıyor dediğim gibi. Eğitimde bu yüzden kötüyüz yani. Online eğitimde özellikle. Hani herkes çok kötü etkiledi.
Yani demokrasiye saygı duymayan bir insanın hani bir okulu iyi yönetebileceğine inanmıyorum ki zaten veriler de ortada. Önceki rektörümüz Ahmet Acar döneminde hani ODTÜ yüz altmışıncı sıradayken şu anda altı yüzlere kadar geriledi. Ve hani cidden çok farklı, hani o da kesinlikle öğrenci, tamamen hükümete yaranma olarak olan bir rektör ve yani öğrencilerin kabul etmediği bir rektör ne kadar söz sahibi olabilir ki? Yani o yüzden sürekli okul içinde en ufak şeyden bile çatışma çıkabiliyor. Yani insanlar belki kavaklık mevzusunu çok hani yüzeysel görüyor ama hani o tam bir direnişti ve tepki göstermeydi. Sonuçta Kavaklık'ta bir K Y K yurdu yapılmadı. Hani öğrencilerin benimsemediği bir yönetici ne kadar e, uygun olabilir ki bir okula?